Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 10. sınıf konusu olan ahlak ve terbiye ilişkisinden bahsedeceğiz. İsterseniz başlayalım. Evet, ahlak ile terbiye arasında nasıl bir ilişki var? Evet, terbiye sözlük anlamı ıslah etmek, düzene koymak, idare etmek, eğitmek anlamındadır. Terim anlamı olarak düşünürsek de eğitim yoluyla amaçlanan davranışları ortaya çıkarmak anlamında. Yüce Allah'ın isimlerinden Rab ismiyle de alakalıdır. Bunu da bilelim. Terbiye eden, yöneten, gözeten, koruyan, sahip çıkan. Evet, ahlak eğitimine gelirsek, insanın bedenen, zihnen ve ahlak bakımından gerçekleştirip olgunlaştırılmasıdır. Ahlak eğitimi ilk önce nerede başlıyor? Ailede başlar. Aileden sonra okul, çevre, arkadaş, bu gibi yerlerde biz ahlak eğitimini görürüz. İnsanın ahlaki özellikleri terbiye sonucunda değişebilir tabii ki de. Yani şöyle düşünün. Mesela diyelim ki çevremiz ya da farklı bir şey kötü olduğu için ben ahlaksız mı olacağım? Hayır. Ben aldığım terbiye sonucunda ya da kendi şartlarımla iyiyi de bulabilirim. İslam ahlak anlayışında insan peygamberler vasıtasıyla gelen vahiy ile kötülüklerden temizlenerek gerçek iyiliğe ulaşabiliyor. Din ve ahlak insanın yaratılışında var olan yüce bir duygudur. İslam ahlakının öngördüğü terbiye ile yaratılışında var olan insan duygusuna en güzel bir şekilde yöneliyor. Yani şöyle düşünün, bir insan yaratılışında zaten içgüdüsel olarak bu ahlaki değerlere sahip oluyor. Yani buna zaten biz vicdan diyoruz. Yani bir davranışı yaptığımız zaman o davranıştan rahatsız oluyorsak o zaman demek ki bu davranış kötüdür. Ama eğer rahatsa gönlümüz o zaman iyi bir şey yapıyoruzdur. Evet, ahlakın güzelleşmesi için de iyi bir karaktere sahip olmak gerekiyor. Bunun için de eğitim, hani karakter eğitimi gerekiyor. Tabii karakterimiz hemen bir seferde oluşur mu? Hayır. Bu yaşam boyu olan bir şeydir. Evet, sağlam bir karakter için insanın ne yapması gerekiyor? Doğru bir inanç sistemine sahip olması gerekiyor öncelikle. Diyelim ki bunu bulduk. İnanç sistemine uygun bir yaşantı sürmemiz gerekiyor. Daha sonra iman ve iradenin ibadetler ve işlerle gösterilmesi gerekiyor. Şimdi İslam'a göre iman kişiyi ahlaki güzelliklere yönelten ve onu kötülüklerden alıkoyan dinamik bir kuvvet oluyor. Yani sürekli var olan demek. İman esasları insan ruhunu temizlediği gibi insanda Allah korkusu, sevgisi ve bilinci de oluşturuyor. Allah korkusu şey olarak düşünülmesin, hani çok korkuyorum, tırsıyorum anlamında değil. Ne? Saygı.
Şimdi ibadetler ise ne yapıyor ibadetler? İnsanı kötülüklerden alıkoyar, temizler. Bu gibi özellikleri vardır. Mesela insanın kendisine olan güvenini artırır, metanet ve cesaretini güçlendirir, karakterini de sağlamlaştırır. Şimdi namaz insanı güvensizlik ve yalnızlık duygusundan da alıkoyar. Mesela namaz kılıyoruz. Namaz kıldığımızda ne oluyor? Allah'la yakınlaştığımızı hissediyoruz. Belki hani orada bir temas, bir şey yok ama biz manevi olarak yakınlaştığımızı hissediyoruz ve yalnız olmadığımızı anlıyoruz. Özellikle duygu olarak üzgün olduğumuzda ne yapıyoruz? Namaz kıldığımızda rahatlıyoruz. Mesela ne yapıyormuş? İnsanın yaşantısını düzene koyar. Zamanı yönetme bilincini meydana getirir. Bu gibi şeyler. Evet, geldik oruca. Oruç ibadeti ne yapıyor? Takva sahibi olmaya vesile oluyor. Takva dediğimiz şey neydi? Allah'ın emir ve yasaklarını en güzel şekilde ben bunu yaşıyorsam, yerine getiriyorsam bu takvalı olduğumu gösterir. Evet. Şimdi tıbbi faydaları var tabii. Psikolojik faydaları da var orucun. Şimdi irademizi güçlendiriyor. Sevgi ve şefkat duygularımızı geliştiriyor. Sonra duygu kontrolü ve duygu kontrolünde de bizi yönetiyor. Şimdi İslam dini zekatı farz kılarak insanın karakterini fedakarlık erdemi üzerine inşa etmeyi hedeflemiştir. Zaten çoğu ibadetimiz hep toplumsal birleşme, yardımlaşma bu gibi konular üzerine inşa edilmiş. Yani mesela oruç tuttuğumuzda biz oruç iftarımızı açtığımızda ne yapıyoruz? Akrabalarımızla, arkadaşlarımızla birlikte orucumuzu açıyoruz. Sadakanın mesela sünnet olduğunu biliyoruz. O yüzden sadakamızı veriyoruz. Zekat mesela ne yapıyor? Kardeşliği, birlik, beraberliği artırıyor. Mesela namazlar, cemaatle namaz kılınıyor. Namazdan sonra muhabbet, sohbet, selamlaşma. Bu gibi şeylerden dolayı kardeşlik duygumuz. Hac ibadeti de aynı şekilde. Ne yapıyoruz? Oradaki kaynaşma, farklı insanları tanıma, bu gibi şeylerde ne yapıyoruz? Birbirimize kaynaşıyoruz. Kardeşlik duygusu, birlik ve beraberlik. Evet, zekat ve sadaka sosyal dayanışmayı sağlar dedik. Bencilliği törpüler ve kişiyi bencillikten kurtarır. İnsanın hem Allah hem de insanlarla olan ilişkileri düzenlemekte de etkili olan hac ibadeti, bedeni olduğu gibi mali özellikleri de vardır. Hac ibadeti insanın eşitliği, fikrini aşılar ve birlik şuurunu gösterir. Mesela diğer insanlara karşı kibirlenmemesi gerektiğini de, böbürlenmemesi gerektiğini de öğrenmiş olur.
Evet, ibadetlerin düzenli olarak yapılması irade terbiyesinde son derece etkilidir. Şimdi biz ibadetlerimizi aksattığımız zaman bu gibi şeylerden de aşağı yukarı uzaklaşabiliyoruz. Uzaklaştığımızda da geri dönüşümüz çok zor oluyor. Bu sebepten dolayı hani bu karakteristik özelliklerden uzak kalmamamız için ibadetlerimizden uzak durmamamız en önemlisidir. Evet, ihlas kavramı daha önce zaten işlemiştik bu kavramı. Ne diyor? İnsan iradesiyle devamlı olması ve samimi olması. İhlas dediğimiz şey samimi olmasıydı zaten. Evet, Allah-u Teala şöyle buyuruyor Cuma suresi 2. ayette. Ümmilere içlerinden kendilerine ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderen odur. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Evet, hadis-i şerifimizde de şöyle geçiyor. Ben öğretici olarak gönderildim, öğretmen olarak muallim. Allah'ım dış görünüşümü güzel yarattığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Zaten Peygamber Efendimizin en çok bilinen hadislerinden biri. Kapısı önünden akan bir ırmakta, günde 5 kere yıkanan bir insanın vücudunda su herhangi bir kir bırakır mı? İşte namaz da böyledir. Yüce Allah namazla günahları siler. Evet, yaptığımız her ibadetin karşılığında zaten Allah-u Teala ne yapıyor? Bizim bazı günahlarımızı affedebiliyor. Şimdi İslam ahlakında yerilen tutum ve davranışlar. Biz bunları zaten sizinle konuştuk ve siz not aldınız. Yeniden üzerinden geçelim. Yerilen dediğim zaman hani kınanan, küçük görülen, hoş görülmeyen davranışlar. İşte mesela diyoruz ki İslam dini mutluluğa kavuşmayı, huzura kavuşmayı ister. İki dünyada da mutlu olmamızı hedefler. Allah'ın işte buyruklarına uygun bir şekilde yaşamamızı ister. İşte ahlaki ilkeleri oluşmasını ister. Bu gibi davranışları hoş karşılıyoruz. Ama bir de bunun zıttında olanlar var. Mesela yalan, mesela iftira, mahremiyet ihlali. Yani bir insanın özel hayatına girmek diyelim. Gıybet, haset, kıskançlık oluyor, suizan, hile, bu gibi israf, bu gibi kavramlarımız var. Bunlar bizim dinimizde, aslında birçok dinde hoş karşılanmayan, kınanan davranışlardır.
Mesela yalanı düşünün. Gerçek dışı söz söylemek zaten. Olmayan şeyi söylemek. Bu sebeple insanlar birbirini kırabilir, üzebilir, yıpratabilir. Ve zaten yalan söyleyen bir insana bir daha insanlar güvenmek istemezler. Allah-u Teala Ahzab suresi 70. ayette şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin. Doğru söz her zaman daha önemlidir. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kardeşine bir söz söylediğinde o sana inanırken senin ona yalan söylemiş olman ne büyük bir ihanet. Geldik iftiraya. İftira bir kimseyi asılsız olarak suçlamak, ona gerçekte olmayan kötülük ve kusur isnat etmek. Yani şimdi şöyle düşünün, bir insanda olmayan şeyi ne yapıyoruz? O kişiye isnat ediyoruz, söylüyoruz. Bu aslında yalanın başka bir türlüsü, daha kötüsü, daha kirlisi. Mesela yalan ve iftiranın önüne geçilmesi için insanların bilgi sahibi olmadığı şeyler üzerine konuşmaması gerektiğini Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor. Masum bir insanı zor duruma düşürüp onu sıkıntıya sokan bir davranış olduğu için Allah katında da büyük günah olarak kabul ediliyor. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Az önce söylediğimiz ayet. İsra suresi 36. ayet. İyice bilmediğin bir şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz, kalp bunların hepsi yaptıklarından sorumludur. Kim bir hata veya günah işler, sonra onu bir suçsuzun üzerine atarsa şüphesiz ağır bir iftira suçunu ve apaçık bir günahı yüklemiş olur diyor. Peygamber Efendimiz de şöyle buyuruyor. Her duyduğunu söylemek kişiye günah olarak yeter, yalan olarak yeter. Her kim Allah'a ve Resulüne iman ediyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. Evet, aslında bunlara dikkat etsek birçok şey başımıza gelmeyecek, birçok kötü şeyi yaşamayacağız. Yani aslında biz iyi olsak çevremizdekiler de iyi olur, çevremizdeki şeyler de iyi olur. Evet, mahremiyet ihlal dedik. Buna tecessüs de deniliyor. Ne yaptık? İnsanların gizli hallerini araştırdık ve bunları insanlara aktardık. Evet. Evet, bu zaten toplumsal ilişkileri bozan bir davranıştır. Bu gibi şeylere girersek zaten insanların gözünde küçük görüneceğiz. Daha sonra da ne oluyor? Davranışlarımız olarak kimse bize güvenmiyor. Evet, kamu yararı ve güvenlik gibi durumlar dışında bir insanın ayıp ve kusurları araştırılmaz. Hani bir suç vardır ya da bir çözülmesi gereken bir şey vardır, orada araştırılır. Bunda bir sakınca yoktur. Ama işte hiçbir faydası olmayan şeyi araştırmak, bunu ortaya çıkarmak da doğru bir davranış değildir.
Mesela Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, insanların gizli hallerini araştırmayın. Nur suresinde ise ey inananlar, evlerinizden başka evlere izin almadan, seslenip sahiplerine selam vermeden girmeyiniz. Eğer düşünürseniz bu sizin için daha iyidir. Eğer evde kimseyi bulamazsanız yine de size izin verilmedikçe içeriye girmeyiniz. Size dönün denilirse dönün. Bu sizi daha çok temize çıkarır. Allah yaptıklarınızı bilir. Bir eve gireceğimiz zaman 3 kere kapıya vururuz ve cevap gelmezse gideriz. Onun dışında oraya cevap gelmediği halde ya da gelmediği halde girersek bu mahremiyet ihlaline girer. Ve suçtur da zaten. Evet, Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. İnsanların gizli hallerini araştırırsan ya aralarına fesat sokmuş olursun ya da aralarına neredeyse fesat çıkmasına neden olmuş olursun. Fesat zaten cinayetten daha büyük bir günahtır, onu söyleyeyim. Bir kişi bir başka kişinin ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter. En çok sevdiğim hadislerden biri. Gerçekten güzel, değerli bir şey. Evet, gıybet. Belki de en çok yapılan şey gıybet. Ne yapıyoruz? Bir kişinin arkasından hoşlanmadığı bir davranışta bulunmak. Yani şu da gıybete giriyor. Mesela diyelim ki bir insan uzun boylu ve uzun boylu olduğu için rahatsızlık duyuyor. Ben birinin arkasından uzun boylu bu kız diye konuştuğumda o rahatsız olduğu için bu da gıybete girer. Yani amaç burada ne? Hoşlanmadığı şekilde konuşmak. Evet. Evet. Bu şeyin gerçek olması gıybet oluyor. Yalan olması yalan, yani yalan söylenmiş olsaydı zaten iftira olurdu. Şöyle söyleniyor genellikle. İşte ben doğruları söylüyorum. Zaten doğruları söylediğin için gıybet oluyor. Eğer yalan söyleseydin iftira olurdu. O sebepten dolayı eğer bir kişinin hoşlanmadığı bir şeyi onun arkasından söylüyorsam bu dinimizde yerilen, kötü karşılanan bir davranış. Evet, Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bundan tiksindiniz değil mi? Evet. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Gıybet kardeşine hoşlanmadığı bir şekilde anmandır. Söylediği şey eğer onda varsa gıybet etmesindir. Şayet yoksa da iftira etmiş olursun. Karşılığında bana dünyayı verseler bile kimsenin taklidini yapmam. Bundan asla hoşlanmam.
Evet, geldik haset kavramına. Haset kıskançlık, çekememezlik demiştik. Yani düşünün, arkadaşınız iyi bir yere geliyor ya da iyi şeyler yapıyor. Siz onu kıskanıyorsunuz ve bunun hani o şey başına gelmesin diye kötü şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Hep kötü olsun, sizden üstün olmasın diye düşünüyorsanız bu anlamdadır. İşte onda olmasın, bende olsun düşüncesi. Bu çok önemli. Evet, bencillik duygusu dengelenmediği zaman haset ortaya çıkıyor. Kişi haset etmeyi bırakmazsa kendi benliğine de zarar verir. Çünkü haset eden kişiler genellikle zaten mutlu olamazlar. Çünkü hep bir kıskançlık peşindeler. Evet, ne oluyor sonucunda? Az önce bahsettiğimiz kavramlar gıybet ve dedikoduya da giriyor tabii ki de. Ve haset maneviyatı da öldürüyor. Evet. Şimdi insanda başkalarını gıpta etme, imrenme isteği tabii ki de vardır. Özenme, onun gibi olma. Bunlarda bir sakınca yok. Bunun aşırı olması ve onda olmasın bende olsun düşüncesi aslında yanlış. Evet. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden sabahın Rabbine sığının. Peygamber Efendimiz ise hasetten sakının. Çünkü ateşin odunu yakıp tükettiği gibi haset de iyi amelleri yakar bitirir. Şöyle düşünün. Şimdi biz mesela ne yapıyoruz? Haset ediyoruz, gıybet ediyoruz, dedikodu yapıyoruz. Bu gibi şeyleri yapa yapa bizim hayatımız boyunca yaptığımız iyi amelleri, iyi davranışları ne yapıyoruz? Kıyamet koptuktan sonra mahşerde o yaptığımız kişileri birer birer dağıtıyoruz. Diyelim ki artık iyiliğimiz kalmadı. İyiliğimiz kalmadığı zaman da o kişilerin günahları bize teker teker veriliyor. Düşünsenize zaten yeterince günahımız var. Sevaplarımız da gitti. Onların günahları da geldi bize. O zaman ne olacak? Belki de ilelebet cehenneme gideceğiz. Birbirinize kin beslemeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin ve ey Allah'ın kulları kardeş olun. Evet, iki kimse imrenilir. Biri Allah'ın kendisine verdiği malı hak yolunda harcayan kimse, diğeri Allah'ın kendisine verdiği ilim ve hikmete göre karar veren ve başkalarına öğreten kimsedir. Evet, burada kalalım. Daha sonra yine tekrar devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.